Bu uygulamamızda WeightMap'in dokulandırma amacıyla kullanılmasını göstereceğim. Onun için burada daha önceden layout'ta hazırladığım model burada render ediliyor. Yaptığım işlemleri direkt olarak görmem için F prime kullanıyorum. Ve burada F prime'ın sonucunu görüyorsunuz. Doku için layer panelimi açıyorum. Texture panelimi. Buradan WeightMap'i belirlemem için kullanabileceğim araçların başında layer tip olarak gradient. Gradient'in içinde de WeightMap var. WeightMap'i açtığım zaman hangi WeightMap'i etkileyeceğimi de buradan belirliyorum. Bone bir, Bone iki. Bone biri etkileyelim. Benim amacım bu gradient'i bir alfa olarak kullanmak. Yani daha sonra oluşturacağım dokuların birbirine karışmasını tespit eden bir e, layer olarak, katman olarak kullanacağım. Onun için benim amacım yüz olduğu, yani weight map'in yüz olduğu yerde dokunun tam olması. Onun için burada gördüğünüz gibi yüz değerinin olduğu yerde yeni bir sekme oluşturuyorum. Ve sıfır olduğu yerde de dokunun yok olmasını istiyorum. Onun için sıfır olduğu yere de bir yine parametremin sıfır olduğu yere de bir sekme yerleştirip bunun da rengini siyah yapıyorum. Niye? Alfa siyah ve beyaza etki eder. Buradan hatta yeni sekmelerde oluşturup dokunun etkisiyle ilgili düzenlemeleri yapabilirsiniz ama şu anda onu yapmamıza gerek yok. Ve burada blending mode olarak da bunu alfa olarak belirliyorum. Şimdi bir yeni bir procedural ya da yeni bir e, doku eklediğim zaman bu alfadan etkilenecektir. Yeni bir procedural ekliyorum. Bu procedural'ın etkili olabilmesi için bu alfanın alt tarafına gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi procedural sadece o weight map'in olduğu bölümü etkiledi. Buradan wood belirleyeyim. Ve şuradan wood'un rengini de, yani odun dokusunun rengini de buradan belirleyebilirim. Burada değişik X, Y, Z projeksiyonlarını eğer denersem farklı bir etkiyi elde etmiş olurum. Gördüğünüz gibi WeightMap sadece alfa olarak kendi WeightMap olarak tanımlanmış olduğu yeri etkiledi. Bizim bir de Bone iki e, diye bir WeightMap tanımlamıştık. Hemen onunla da ilgili düzenleme yapalım. Buradaki WeightMap'i hemen kopyalayabilirim. Selected Layer'ı. Daha sonra Add to, şuradan WeightMap seçiyorum. Selected Layer. Add to Layer istediğim zaman yeni bir layer oluşturmuş oldum. Bu layer'da Bone iki olsun. Şimdi bir tane daha hemen şuradan procedural belirleyip onu da aşağı atıyorum. Bu da ne olsun?
Buradaki Smoky adlı şeyimiz olsun. Procedural'ımız olsun. Burada kontrastı birazcık arttırdığım zaman gördüğünüz gibi burada iki farklı WeightMap tanımlamıştık ve ikisine de farklı dokuları yerleştirmiş olduk. Bu şekilde dokulandırma işlemlerinde WeightMap'i kullanabilirsiniz. Buradaki bir bahsedeceğim husus şudur. Biz modellerde hatırlarsanız yüzde elli ile yüzde yüz olarak değerlenmiştik. Ama siz mesela diyelim yüzde yüz, yani bazı vertexleri yüzde yüz, yüzde doksan, seksen, yetmiş gibi azalan bir şekilde belirlerseniz buradaki e, keskin gibi görünen, esasında tam da keskin olmayan geçiş çok daha bölgeye yayılacak ve çok daha hoş bir geçişle farklı dokuları birleştirme imkanına sahip olabileceksiniz. Weight map'leri bir de bu amaçla kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur.